Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili teraziler için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar 15 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz 15 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Yükselen güneş ve ay burcu terazi olan sevgili arkadaşlar, bakalım kartlarımızın sizlerle ilgili nasıl öngörüleri var. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk almama, sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Genel enerjileri yorumlamak için kart çekeceğim dedim ve iki kart birden geldi. Kupa dokuzlusu, ölüm kartı, bakar mısınız? Sevgili teraziler, bir kart daha çekeceğim ve tılsım yedilisi. Şimdi tılsım yedilisi sabretmektir arkadaşlar. Yani bir şeyler için çaba göstermişsinizdir. Artık sonuç vermesini bekliyorsunuzdur. Özellikle eğitim, iş, kariyer, para kapınızla ilgili. 7 aylık süreç baskın olmakla beraber 7 yıllık süreç de olabilir. Verdiğiniz bir mücadele, gösterdiğiniz bir sabır artık ölüm kartıyla beraber değişim, dönüşüm enerjisine giriyor. Ve kupa dokuzlusuyla beraber bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşiyor. 7 aydan bu yana bir sınav üzerinde çalışıyorsanız artık sonuç alma. Burada bir yatırım yaptıysanız meyvesini toplama ya da 7 aylık bir süreçte bu yana, 7 aydan bu yana bir iş kurma hayaliniz var. Bir hazırlık sürecindesiniz. Araştırma, analiz etme sürecindesiniz. Artık bitti, harekete geçme. Yani böyle alabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir muradınız, bir dileğiniz gerçek olacak ki kupa dokuzlusu bir dilektir arkadaşlar. Bir murat kartıdır. Bir de şunu söylemek istiyorum ki böyle bir yayma enerjisi var. Yani başardım, gayret ettim. Bugün başarımı herkese gösterebilirim. Herkese yayabilirim. Yani böyle sergileme enerjisi var arkadaşlar. Artık diyorsunuz ki emeklerimin karşılığını maddi ve manevi alma zamanı. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Aziz kartı, kılıç üçlüsü, kılıç sekizlisi, kılıç şövalyesi ve kılıç kralı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki kılıçlar sizi hava elementini temsil ediyor. Burada bir kart daha çekelim. Tılsım ikilisi ve denge kartı. Uzun zamandır ilişkinizde ya da evliliğinizde büyük bir çıkmazda olmuş olabilirsiniz. Yani büyük bir sorun akabinde nasıl bir yol çizeceğimi ya da nasıl bir yol bulacağımı, nasıl bu zorluktan çıkacağımı bir türlü bilemiyorum. Bir türlü bu döngüden kurtulamıyorum dediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Kılıç Kralı ile beraber ne kadar mantığınızla hareket etmeye çalışıyor olsanız da zaman zaman Kılıç Şövalyesi ile beraber öfke patlamaları yaşıyor olabilirsiniz. Denge kartı diyor ki içsel huzurunu koru. Çünkü burada büyük bir üzüntü, büyük bir sorun artık böyle su misali akıp gidecek. Duaların kabul oluyor. Seni zorda bırakan, seni darda bırakan, seni çıkmazda bırakan bu durum her neyse kartlarımız diyor ki artık bitti. Bakın burada tılsım üçlüsü ve tılsım ikilisiyle beraber parasal sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Parasal anlamda kısır döngülerden kurtulamıyor olabilirsiniz. Yani bir türlü iki yakamızı bir araya getiremedik. Bir türlü bu borçlardan kurtulamadık. Ya da biz aniden öyle bir zorluğun içine girdik ki parasal anlamda söylüyorum büyük bir kayıp yaşadık ki ben bu sorundan nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Yani burada aslında kılıç üçlüsü ve kılıç sekizlisi ağır bir enerjidir arkadaşlar. Bir türlü işin içinden çıkamadığınız zorluğu, özellikle para kapınızla ilgili yaşadığınız zorluğu temsil ediyor. İş kapısı da olabilir arkadaşlar. Çalışan arkadaşlar için söylüyorum. Kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatlarına göre alsın. Denge kartı diyor ki artık işler rayına giriyor. Yani dengeler oluşmaya başlıyor. Tılsım ikilisi bize şu uyarıyı verir arkadaşlar. Önceliğini belirle. Kararsız olma. Yani kararını ver, net ol, önceliğini belirle ve istikrarla ilerle. Çünkü tılsım ikiliden sonra tılsım üçlüsü geliyor. Yani kararsızlıktan kurtul, kendine bir yol bul, bir çözüm yolu bul ve o çözüm yolu üzerine çalış, emek ver, çaba göster. Dengeler kendiliğinden oluşacaktır. Burada kurban psikolojisinde olmaktansa ben burada nasıl çıkacağım diye sürekli böyle bir düşünme enerjisi içerisinde kalmak, kendini daha çok kaygılandırmaktansa harekete geç diyor kartlarımız bizlere. Örnek veriyorum, bir yol denediniz, o yol sizi istediğiniz sonuca götürmediyse orada takılıp kalmayın. Kendinize başka çözüm yolları arayın diyor kartlar bizlere.
Bakalım kartlarımızın siz sevgili teraziler için mesajları ne? Kılıç altılısı, kule kartı, tılsım prensi, adalet kartı, değnek prensi, kılıç dörtlüsü, kılıç dokuzlusu ve kılıç prensi, güneş kartı. Şimdi adalet kartı size terazi burcunu temsil ediyor. Şimdi sevgili teraziler, dalgalı sulardan sakin sulara geçiyorsunuz bir yıkım akabinde. Yani aniden iş bırakma, aniden işten çıkarılma, böyle ben bu ortamda huzur bulmuyorum, bu ortamda bir türlü mutlu olamıyorum dediğiniz bir ortamdan uzaklaşmak. Hayatınıza köklü bir başlangıç yapmak. Hak ettiğiniz o mutluluğu, hak ettiğiniz o başarıyı yakalamak için harekete geçmek. Yani tam anlamıyla burada böyle bir enerji var. Detaylandırmak için kart çekmek istiyorum. Büyücü kartı ve kader çarkı. Bakar mısınız? Adalet kartı, güneş kartı, büyücü kartı ve kader çarkı, kule kartı. Arkadaşlar bunlar büyük arkana kartıdır. Yani burayla uyumlanan arkadaşlar hayatlarında büyük bir değişim, dönüşüm enerjileri içerisindeler. Büyücü kartı ve güneş kartı ile beraber hak ettiğiniz başarıyı, hak ettiğiniz mutluluğu göremediğiniz bir yerden gidiyorsunuz arkadaşlar. Kendi değerinizin farkına vararak bilinçli bir farkındalığa ulaşıyorsunuz. Büyücü kartı, kader çarkı diyor ki artık hayatımın kontrolü bende. Hayatımın ne yöne gitmesini istiyorsam ben karar veririm. Esaretimden kurtuluyorum dediğiniz bir enerji var burada. Şimdi iki ayrı enerji çıktı. Birisi toksik bir ilişkinin bitmesi, değerinizin bilinmediği bir evlilikten gidiş, uzaklaşma ya da böyle bir yerde çalışıyorsunuzdur ama hakkınız olanı alamıyorsunuzdur. Sürekli mobbinge maruz kalıyorsunuzdur. Yani burada para ve ilişki üzerine iki ayrı enerji çıktı. İkisini de yorumladım arkadaşlar. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatlarına göre alsın. Güneş kartı diyor ki güneş karanlığınızı aydınlığa çevirecek ve büyücü kartıyla beraber yaratıcılığınız, özgüveniniz artacak. Artık hayatınızda yeni bir başlatma enerjisine geçeceksiniz. Bakın bir rakamsal değeri olarak başlatmaktır, öncülük etmektir, yaratmaktır ve kader çarkı, güneş kartı, büyücü kartı çok güzel enerjiler doğuyor hayatınızda. Yani adalet kartı bize şunu söyler. Hak ettiğiniz mutluluğu bulma zamanı. Tılsım dörtlüsü, kupa sekizlisi ve 3 kart, 2 kart, özür dilerim bir kart daha. Kupa şövalyesi, kupa sekizlisi ve tılsım dörtlüsü. Şimdi burada size sırtını dönen, sorumluluk almaktan korkan, değişime direnen bir kişi sizden özür dilemek için gelecek sevgili teraziler. Yani bu kişi kapalı enerjilerde sorumluluk alamayan, cesaret edemeyen, o olgunluğa erişememiş bir enerjide. Bakın olgunluktan kastettiğim şey yaşla ilgili bir olgunluk değil.
Bilinçli olgunluktur. Yani bir ilişkinin sorumluluğunu alabilmek gibi, sorumluluklarını yerine getirebilmek gibi. Bu kişiden alacağınız bir özür adımı olacak. Uyumlanan arkadaşlar için iki kart çekelim. Bakın kişinin aslında adım atmasını bekliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki bu kişi zaten pişman olup geri dönecek ama ben artık kendi değerimin farkındayım. Kendi hayatım merkezinde ben varım. Ben sana şans verdim. Sen beni yine hayal kırıklığına uğrattın. Artık burada sana karşı duygularımla değil mantığımla hareket ediyorum dediğiniz bir süreç içerisindesiniz. Evet, bu kişiyi özlüyorsunuz. Hala duygusal olarak bir bağınız var ama diyorsunuz ki artık mantığım daha ön planda. Ve bir de şunu söylemek istiyorum ki çocukluktan yana ya da uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir gelişme enerjisi var burada. Yani yeni bir eğitim almak, yeni bir alanda faaliyete başlamak, yeni bir alanda iş açmak ya da işe başlamak. Yani burada aslında mevcut bir durumun değişmesi enerjisi de var. Özellikle de iş ve eğitim hayatınızla ilgili sevgili teraziler, bir anlaşma, bir sözleşme yapabilirsiniz. Bir imza atabilirsiniz. Kartlarımız iyi düşünmeniz gerektiğini söylüyor bizlere. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.